İşte yönetimin yol haritası haberine bakalım Fenerbahçe cephesine dair. Fenerbahçe'de muhalefet istifa ve seçim istiyor ancak yönetim çalışmalara tam gaz devam ediyor. Önceki günkü yönetim kurulu toplantısında yetkilerini genişleterek Mourinho ile yola devam etme kararı alındı denmiş. Biz bunun üzerine aslında bir değerlendirme yapmıştık Alper ama bugün yine daha detaylıca konuşuruz. Portekizli hocanın talebi doğrultusunda bu yaz transferler Avrupa'nın beş büyük liginden yapılacak. Branco kolları sıvadı, öte yandan sözleşmeleri sezon sonunda bitecek olan Dzeko ve Tadic'le yollar ayrılacak denmiş. Gözler cumartesi günkü divan kurulunda muhalefetin sesini yükseltmesi bekleniyor. Ali Koç ise Bankalar Birliği'nden çıkış, tesis projeleri ve stat kapasite arttırımı konularındaki gelişmeleri üyelere anlatacak denmiş Fenerbahçe cephesinde. Şöyle üst tarafa da bakacak olursak Mourinho ile devam haberi yer alıyor. Teknik direktör Jose Mourinho ile Sarı Lacivertler yola devam etme kararı aldı deniyor. Çoğunluk bu yönde.
Doğrusu da o. Mourinho'nun kalması gerekiyor.
Hemen yine aynı sayfada da değişim daha büyük zarar verir haberi yer almış.
Evet, ben de buna katılıyorum. Yani çünkü kurulu bir düzen vardı İsmail Kartal'a. Bak Jesus bir şey kurdu. Fenerbahçe onun, onunla devam etmek istemedi. İsmail Kartal geldi, başka bir şey kurdu. İki teknik adam da sezonun son bölümüne kadar yarışın içerisinde kaldı. Ee, Fenerbahçe ipi göğüsleyemeyince İsmail Kartal da gitti. Ee, onun kurduğunun üzerine Jose Mourinho geldi. O da farklı bir şey kurdu. Jesus'un kurduğu başka bir oyundu. Tamamen ön alan baskısına dönük. Ee, daha fiziksel bir oyundu. Zaten oynanan, oynayan oyuncular da öyle oyunculardı. İşte King'ler, Crespo'lar, ne bileyim e, Enner Valencia'lar, Osayi'ler, hep böyle fiziksel oyuncuları görüyorduk. İsmail Kartal bir topa sahip olma takımı gördü. İki tane aldı. İki tane yaratıcı oyuncu geldi. Ee, bu Fenerbahçe hem hakim oyun oynayabiliyor, hem topa sahip olma, konumlanma oyunu oynayabiliyor, hem de o fizikselliği zaman zaman gösterebiliyor. Yani daha hibrit, daha karma bir oyun var. Ee, şimdi yeni bir hocayla yeni bir e, yapılanmaya girilmesi bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü elbette Mourinho'nun da bir sürü hatası oldu işte. Burada bazı tercihlerini biz de konuştuk. İrfan Can'ın ben çok az süre aldığını düşünüyorum. Ee, bazı keskin değişimler olabiliyor. Oğuz Aydın, Yusuf Akçiçek, Saint-Maximin'in dönmesi. Yani bir anda kadrodan çıkan, kadroya giren oyuncular var. Burada daha istikrarlı olur genelde Mourinho takımları. Böyle çok geniş rotasyonlarla oynamaz. Ama belki şartlar öyle getirmiştir. Onları da bilemiyorum. Fakat seneye Mourinho'nun bu bilgi birikimiyle, artık bu ligi de tanımasıyla birlikte e, gidecek oyuncular da düşünüldüğü zaman kontratı bitecek oyuncular, kiralıktan dönecek oyuncular, bir e, iyi bir revizyon fırsatı var. Fenerbahçe'nin maddi imkanı da var ve elinde Talisca gibi bir oyuncu var. Şimdi e, geçen seneki takım Dzeko'nun etrafına, Dzeko Tadic'in etrafına kurulmuştu. Fenerbahçe'nin yeni vereceği karar şu olacak. Yani biz bu takımı gelecek bir santrforun etrafına mı kuracağız? Böyle marka üst düzey santrforlar geçiyor ya.
Yoksa Talisca'ya göre mi kuracağız?
Sence hangisi Fenerbahçe için daha doğru bir yol?
Bence Talisca'ya göre kurulmalı. Yani Talisca gibi bir skor makinesi varsa elinde ona göre bir santrfor alman lazım. Kenarları da ona göre kurman lazım. Arkasını da ona göre kurman lazım. Mesela Talisca'ya göre bir kadro kurulursa ve hedefte Avrupa Şampiyonlar Ligi falan varsa Fenerbahçe'nin orta sahasında muhakkak bir takviye yapması gerekiyor. Yani muhakkak işte eski böyle Josef tipi, e, Aurelio tipi, Atiba tipi bir oyuncu bulması gerekiyor oraya. Çünkü Fred'in canı çıkıyor. Yanında Szymański ile olmuyor. İkisi birden orayı e, dört iki üç birde tutmaları çok zor. Ligde belki sorun yaşamazsın. Ama işte Kayseri seviyesinde bile sorun yaşayabiliyorsun. Üst düzey maçlarda mecburen savunmayı yüklemek zorunda kalıyor. Bunlar çok kritik kararlar. Enine boyuna düşünülmesi gereken şeyler. Bu takım mühendisliği baştan yanlış yapılırsa, yani şu gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklersen sonra onu toparlamak hem daha pahalı oluyor, hem zaman alıyor, hem de
Ama sona gelmeden de başı yanlış iliklediğini anlamıyorsun.
Selam arkadaşlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum öncelikle. Ee, Fenerbahçe ile ilgili gündemdeki konulara bakacağız. Ee, özellikle Mourinho'nun takımda kalıp kalmayacağı hakkında e, ve transferi mümkün olan ya da gitmesi muhtemel olan oyuncular var. Bunların başında Edin Dzeko geliyor. Onun dışında yönetimsel bazı kararlar alınacak mı, alınmayacak mı? E, bunlar şu an önemli konulardan biri. Çünkü Fenerbahçe için işler iyi gitmiyor. Ve herkes şimdiden e, seneyenin planlarını yapmaya hazırlanıyor. Şimdi taraftar olarak bakıyorum ben şimdi olaya. Çünkü e, senenin başından beri bizim görmeye çalıştığımız ve gördüğümüz, hatta e, defalarca da üzerinde durduğumuz bazı sıkıntılar vardı. E, Mourinho'nun tabii ki iyi bir teknik adam olduğunu e, bir kenara bırakalım. Yani bunu konuşmanın çok bir anlamı yok. Zaten e, bununla ilgili tartışmalar aslında rakibe yarıyor. Çünkü onların kıyaslayabileceği tek isim Okan Buruk olduğu için onunla kıyaslamaya çalışıyorlar. Ama Mourinho öyle bir adam değil. Şöyle bir olay var benim gördüğüm e, ülkemiz adına. Ligin bir e, paradoksu var. Yani ülkeye gelen yabancı o, e, teknik adam e, bu ligi çözene kadar zaten e, bir sene falan geçiyor. Yani her gelen de zaten ikinci senesinde durmuyor. Bu düşünülürse e, bu konudaki Mourinho'nun ısrarcı tavrı, e, Mourinho'da ısrar etme işi biraz daha Fenerbahçe'ye yarar diye düşünüyorum ben eğer kalırsa. E, giderse ne olacak? Her şey tekrar tepe taklak. Sil baştan yeniden bir hoca geldiğinde yeni bir kadro, yeni bir sistem. E, yani bunun e, acısını yine Fenerbahçe çekecek.
Yeni bir teknik adam demek, yeni bir düzen demek, yeni bir kadro demek, yeni bir sistem demek, yeni bir e, scout demek. Yani bir sürü e, yönü var bunun. Ama kalan teknik adamlar bence en azından geçen seneye bakıp e, üzerine bir taş daha koyabilir. Yaptığı hataları bir daha yapmaz falan filan. Şimdi e, böyle bakarsanız Mourinho'nun e, bu takım için ileride faydalı olma ihtimali biraz daha artıyor. Kaldı ki e, bu sezon için de zaten umutlar bitmiş değil bu arada, onu da söyleyeyim. Biz sonuç olarak Fenerbahçe taraftarları olarak buna hemen balıklama atlıyoruz. Artı medyanın da e, böyle bir gücü var ve sanki Fenerbahçe ligden kopmuş gibi yayınlar yapıyorlar. E, zaten bunlar hep e, bilinçli yapılan işler. Fenerbahçe'nin puan kaybettiği anda zaten e, bir karamsarlık havası estiriliyor ki Fenerbahçe'nin rehavete kapılmasını sağlamak ve başarısının önüne geçmek. Yani burada son haftalar değil, haftanın başlarında da Fenerbahçe puan kaybettiğinde, yani haftanın diyorum, sezonun başlarında da Fenerbahçe puan kaybettiğinde medya aynı şekilde davranıyordu. Yani Fenerbahçe'yi direkt ölmeden mezara gömmek gibi bir duruma sokuyordu. E bunu hep yapıyorlar arkadaşlar. Bu tuzaklara düşmeyin. Yani bu medyanın Ali Koç istifa seslerinin de e, medyanın biraz daha e, parlattığını da söyleyeyim. Yani burada zaten e, taraftarın zaten Ali Koç'a bir herhangi bir kredisi yoktu yani. Ama onlar ellerinde, ceplerinde taşlarıyla bekledikleri için fırsatını buldukları anda hemen e, Fenerbahçe'yi gömmeye başlıyorlar ve yani takımdan gönderilecek isimlere kadar e, yorumlar yapıyorlar. Aslında hiçbirinin gerçekliği yok. Alınmış bir karar yok ama sanki onlara göre Fenerbahçe'de ortalık karışmış gibi anlatılıyor. Arkadaşlar sonuç olarak bu bir e, futbol, yani profesyonel bir olay. Sonuçta burada insanlar para kazanıyor, milyonlar dönüyor. Bu işler öyle kolay olmuyor. Yani bir anda hemen taraftarların düşündükleri gibi ilerlemiyor bu işler. Yani hemen Mourinho'yu gönderelim, yok işte bu tazminatör, e, tazminatının peşinde tarzı yorumlar yapıldı. E, tabii bunların hepsi, ben size söyleyeyim, Galatasaray medyasının uydurmaları. Onlar herkesi kendileri gibi biliyorlar. Yani ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Neden Okan Buruk hala tehlike altında? Yani Okan Buruk bugün şampiyon olsa e, yine de gönderilmesi planda. Hiç kimse bana şey demesin. Galatasaray e, çok sistemsel bir takım demesin. Okan Buruk'un da şampiyonluğunun aslında eskaza bir şampiyonluk olduğunu Galatasaray yönetimi de biliyor. Yani burada kıyaslayacakları yöntem e, ya da e, kişi Mourinho olunca biraz daha gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Neden? Çünkü Avrupa'daki başarısızlık onların da kanayan yarası baktıklarında. Yani yönetim De çok büyük etkisi var şampiyonluğunda Galatasaray'ın. Bunu biliyorlar. O yüzden Okan Buruk'un şampiyonluğuna çok büyük bir anlam atfetmiyorlar yani. Yarın bir gün şampiyon olacak mı? Evet oldu. Ama ona rağmen gönderilmesi söz konusu olabiliyor. Neden? Çünkü e, onun teknik adamlığının biraz zayıf olduğunu, belki de e, yardımcısının daha fazla katkı verdiğini biliyorlar. E, neyse sonuç olarak e, bence e, Fenerbahçe'nin yönetimsel değişikliği, yani Ali Koç'un gitmesi durumunda biraz daha e, işler rayına oturacaktır. Çünkü bu biraz da transfere e, bakar bu işler. Yani sonuçta sizin buraya getirdiğiniz çok ciddi bir yıldız işleri bir anda değiştirebiliyor. Bakınız Osimhen yani baktığımızda şimdi. Bizim de yapmamız gereken şey böyle transferler. Yani burada öyle bir takım kurulur ki bizim e, çok överek izlediğimiz Fred bile konuşulmaz yani. Öyle bir kadro kurulur. Ben demiyorum ki burada hani milyonlar harcansın. Ama çok ciddi bir kadro. Biraz da böyle futboldan anlayan insanların yapabileceği transferler olmalı. Ben bu konuda Sergen Yalçın'ı çok önemsiyorum. Mesela onun düşüncelerini. Hani ben şu takımda böyle bir oyuncuyu oynatmam diyor ya. O kafadayım ben de. Yani evet abi, bu takımın oyuncusu olmayan bir sürü oyuncu var. Onları önce bir göndermen lazım. Yıldız dediğin isim kim mesela? Bana göre Yıldız. Fenerbahçe'de tek bir yıldız var. O da Talisca'dır. Onun dışında yıldız yok. Bize yıldız isim lazımsa hepsi Talisca gibi olacak. Başka da çaresi yok yani.